Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben İmran Yavuz, ee, Antalya Kepez'de oturuyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Ee, bel fıtığı.
Peki bel fıtığına bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ee, oturamıyordum, ee, kalkam, doğrulamıyordum, çalışamıyordum. Ee, iş yerine gittiğim zaman iş yerinde e, sıkıntılar yaşıyordum.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Ee, tıbbi tedavi, tedavi bir yıl gördüm. Ee, iğneler kullandım, ee, haplar kullandım. Baş ağrısı, baş dönmesi, karında şişlik, halsizlik, e, oturduğum yerde uyuklama. E, bundan dolayı e, kendimi iyi hissetmez oldum. Hatta en son e, devlet hastanesine gittiğim zaman doktoruma dedim ki, ben dedim ayakta duramıyorum, gittiğim yerde uyuyorum, uyuklama, ben iyi değilim. Benim dedi ki yapabilecek başka bir şeyim yok dedi. Ondan sonra e, şu buraya geldim, şubeye geldim. Bel fıtığı setini aldıktan sonra bir ay sonra kendime bir rahatlama hissettim.
Ne kadardır kullanıyorsunuz bel fıtığı setini?
Ee, dokuz, dokuz aydan beri kullanıyorum.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Ee, belimde ödem vardı. Ödemler kayboldu. Ee, şimdi rahat bir şekilde işimi yapabiliyorum.
Anneniz Döndü Hanım da bitkisel ürünlerden kullanmış. Annenizin ne rahatsızlığı vardı?
Annemde e, romatizmalar, romatizması vardı. E, kemik erimesi vardı. Sürekli iğneler kullanıyordun, haplar kullanıyordun. Ama e, iğneye vuruyordu, vurduruyordun. İki gün, üç gün rahatlama oluyordun. Ondan sonra yine başlıyordun ağrılar, yürüyemiyordun. İşte her gün ağlıyordun. Benim halim ne olacak, yatalak mı olacağım diye.
Anneniz bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor?
E, yedi aydan beri kullanıyor.
Hangi ürünlerden kullandı?
E, kemik kemik erime seti, e, romatizma seti, seti e, en sonunda şey e, Panax. Panax kullanıyor.
Peki ne gibi faydalar gördü?
Vallahi şimdi iyiyim diyor. E, şimdilik bir sıkıntı yok diyor. Evet, rahat yürüyebiliyor, oturabiliyor. E, bütün ihtiyaçlarını görebiliyor. Önceden işte kalkamıyordun, e, lavaboya gidemiyordun. Ama şimdi lavaboya gidip gidebiliyor tek başına. Yani rahat yani. O da dua ediyor.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Vallahi kendisine teşekkür ediyoruz.